Eza veren, eza çektiren, insanlara efendim rahatsızlık veren, insanlara zahmet veren şeyi ortadan kaldırmak. Nereden kaldırmak? Yani daha çok yoldan, yol üstünden. Nedir bu e, şey, yani rahatsızlık veren şey? E, yani Müslümanlar, bu neyse artık. Bu bir taş olabilir. Bu bir efendim çöp olabilir. Kokusuyla rahatsız eder. Veya bu efendim bir ticaret malı olabilir. Adam dükkandaki malını dışarıya taşırmış, kaldırımı işgal etmiş. İnsanların geçişini zorlaştırıyor. İnsanlara eza, zahmet veriyor. Ama cemaat-i Müslümin, bu aynı zamanda bir araba da olabilir. Uygunsuz park. Yani trafiği aksatacak tarzda park yapıyorsun. Beş dakikalığına diyorsun. Yo, beş dakika bazı insanların hayatında çok önemli olabiliyor. Adam beş dakika, beş dakika ile uçağı kaçırabiliyor. Bunun vebali kimindir? Evet. Hayatta kimsenin cebinden gitmiş bir kuruş almış izin. Böyle bir şeye yüz kızart şey tevessül etmesin, tenezzül de etmesin. Ama ya sen o adam bir bilet parasını yemiş oldun. Senin yüzünden eğer o uçağa yetişemediyse ne kadar bilet parası? beş yüz lira. Sen beş yüz lirasını adamın yedin. Şurada bir kardeşimizi biliyorum. Ailesi evde düşüyor. Kafasını bir yere vuruyor, çarpıyor. Ve acil hastaneye yetiştirilmesi gerekiyor. Lakin işte trafikten, arabaların yanlış parkından hastaneye gitmekte geç kalıyor. Ve beyne oksijen gitmediği için o kardeşimiz herhalde altı senedir kendinden geçmiş bir vaziyette. Hani ölmek de bir rahmet. Evet evet. İki rahmetten birisi. Yani hayata dönmek yoksa ya ölmek de var. Bu her doğan canlı ölür. Hayata dönmüyor. Öyle bir emare yok. Hani belirti diyorsunuz. Ölüm durumu da yok. Yani ona da zahmet, bakanına da zahmet. beş altı seneden beri her gün kendisine sorarım aşağı yukarı halini hanımının aynı. Ve burada bir vebal yok mu? Yol üstünde duruyorsunuz rastgele. E insanlar geliyor, senden sebep insan yani sağa sapması, sola sapması gerekiyorsa, hanımlar mesela sizin yüzünüzden yani yolu ayak üstünde veya oturuyorsunuz, yol üstünde oturuyorsunuz. Orada çay içiyorsunuz yol üstünde. Efendim camiden çıkmışsınız, caminin civarında efendim caddeye dönmüşsünüz. Ya insanları kendi bünyenizle rahatsız ediyorsunuz. Bakışlarınızla da rahatsız ediyorsunuz.
Evet, oradan geçen e, hanım da var burada, kızı var, kadını var. Ya bunlar rahatsız olur. Bunlar insan düşünmeli. Şimdi bakın e, hadis-i şeriften başlayayım. An Ebi Berze el-Eslemiyyi kale. Sahabe-i kiramdan Ebu Berze el-Eslemi diyor ki, kultu dedim ya Resulallah, ya Resulallah, dülle, dülle, bu emri hazırdır. Delle yedüllüden emri hazır dülle, dülli, düllü. Üç şekilde okunabilir. Yani e, üç harekeyle. Mudde, meddenin emri hazırı mudde gelir. Muddi, muddu gibi. Dülle, dülli, düllü. Aslı udülül idi. Yani medde aslında medede, delle aslında delele, yedüllü, yedlülü idgamsız. Delele, yedlülüden emri hazır üdülül gelir. Onun ilalı vardır. O ilal neticesi dülle, dülli, düllü. Üç şekilde de okunabilir. Yani lamın e, üç harekesi de vardır. Burada fetha var. Ehafful harekettandır deyu. Dülle, ya Resulallah e, göster ni bana ala amelin, bir amel üzerine beni delalet et. Yani bir ameli bana göster ki amel davranış demektir. Ki yudhiluni, beni sokar el cennete, cennete. Aslında cennete Allah sokar, amel değil. Yani Allah Teala'nın kendisi sayesinde beni cennete sokacağı, benim cennete girmeme sebep olacak, vesile olacak bir amel bana söyle ya Resulallah dedim diyor. Bu cennetlik ameller saymakla biter mi? Bitmez. Efendimiz hepsini sayamaz ki. Yani sayar da bir insana hepsi söylenmez. Bunların içerisinde bir tane söylenecek. Efendimiz nasıl ki doktor hastaya binlerce ilaçtan bir ilaç verir. Niye? Demek ki onda o ilacın tedavi edeceği bir hastalık var. Resulullah manevi ruhların doktorudur. Dolayısıyla bakın mesela bir adam diyor ki ya Resulallah bana e, tavsiyede bulun. Resulullah buyurdu kızma. Ya Resulallah bir daha başka bir tavsiyede bulun. Resulullah Efendimiz buyurdu kızma. Ya Resulallah başka bir tavsiye, kızma. Üç defa aynı şeyi söylüyor. Niye? Ya sana öncelikle bu lazım demektir. Başka da hikmetleri vardır. Burada da ya Resulallah bana e, beni cennete sokacak bir ameli gösterir misin? Kale Resulullah Efendimiz buyurdu. Emitil eza an tarikin nas. Emit emateten emri hazır. Emata yumitu emit. Gider, kaldır, koyma. El eda rahatsızlık veren şeyi an tarikin nas, insanların yolundan kaldır.
Veya sen koyma. Veya sen kendin de insanlara rahatsız edici olma. Yani yola koyacı, yoldan konulmuş, yolda olan bir şeyi kaldırmak var. Bir de senin bir şey koymaman var. Yok, bir şey koymuyorsun da sen yolda duruyorsun. Geçenleri sen rahatsız ediyorsan yolda durmaman var. Bakın.